Merhaba, Gizemli Kovan Tarot ve Meditasyon kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle yolunuz, yolumla bu videoda kesiştiği için gerçekten çok mutluyum. Şimdi enerji akışını siz de hissediyorsanız şöyle bir gözlerinizi kapatıp üç kere derin nefes alıp odaklanmaya çalışın. Sakinleştikten sonra da sizin için hazırlamış olduğum iki desteğe videoyu durdurup odaklanın ve içinizden geleni seçin. Hazırsanız birinci destemiz dinginlik destesi, ikinci destemiz de anlamak destesi. Sevgili birinci desteği seçen arkadaşlarım, yani dinginlik destesine gönül bağı kuranlar diyebiliriz. Öncelikle kalbinizdeki kişinin kafasının çok karışık olduğunu, sizinle ilgili ne yapması gerektiğine bir türlü karar veremediğini söyleyebilirim. Hatta bazen uykusuz geceler geçirdiğini, hareket etmekte oldukça sıkıntı çektiğini ama yine de kalbinden geleni yapmasının, yani kalbinden geleni bir türlü yapamıyor olmanın da verdiği acıyla kıvrandığını söyleyebilirim. Ama içinde bu gücün olduğunu, onun size karşı olan hislerinin oldukça kuvvetli olduğunu söylemem de mümkün. Sizin bu kişi gerçekten kaderinizde var. Ama bu kişiyle olan e, aranızdaki o kadersel bağın kuvvetli olmasındaki asıl sebep de şu an yaşamış olduğunuz sınavlar. Eğer bu kişiyle ilgili olarak yaşadığınız geçmişte veya e, yakın geçmişte yaşamış olduğunuz olumsuz enerjiler varsa, olumsuz bir tartışma olabilir, e, sizin sınav olduğuna inandığınız bir durum olabilir. Bu yüzden yaşamış olduğunuz gerginliklerin de hem onu hem de sizin kalbinizi oldukça etkilediğini söylemem de çok mümkün. Şimdi bu kartlarda gelecekte şöyle bir e, olay var. İçinizde sanki susturamadığınız bir sesiniz varsa bu deste diyor ki kendini bir sakinleştir, zihnini bir düzenle, kendin ne yapmak istiyorsun, nasıl bir e, yol çizmek istiyorsun, öncelikle onu belirle. Ondan sonra bu kişiden gelecek olan mesaja ya da aramaya cevap ver. Ne kadar bir süre sonra cevap gelecek derseniz, nasıl bir adım atacak derseniz, bir gece vaktinde size mesaj atacağını, sizinle konuşmak isteyeceğini, hatta çok pişman olduğunu, belki de eğer aranızda bir şey yoksa, bu tarz e, platonik bir ilişki varsa ilerleyeceğini, size belki bir küçük bir mesaj atabilir yine akşam saatlerinde, belki küçük bir e, takip isteği olabilir sosyal medya üzerinden. Hani böyle bir gelişme yaşayabilirsiniz. Ama e, Ben bu destede olumsuz hiçbir şey göremiyorum. Sadece geçmişte yaşanan olumsuz şeyler var. Onların da çözüme kavuşacağını, sizin artık ilerleyen süreçlerde ne yapmanız gerektiği konusunda da size yol göstereceğini görüyorum. Çünkü melekler de bu konuda sizi destekliyor. Yüreğindeki işi yap diyerek bu melek kartında da aslında e, bereketiyle size doğru geleceğini ve e, zihninizdeki o susmayan sesleri susturacağınızı e, söyleyebilirim. Zor bir durum artık son buluyor ve artık sınırsız bolluk içerisinde ilerlemeniz ve e, hatta tabiri caizse koşmanız bile oldukça mümkün diyebilirim. Evet sevgili birinci deste, desteniz bu şekildeydi. Özellikle üçlü vakitlere dikkat etmeniz gerektiğini düşünüyorum. üç hafta olabilir, belki üç gün olabilir, kim bilir belki üç ay olabilir. Ee, üç ay da bir kısa süre değil sonuçta ama ilerleyen süreçlerde güzellikler sizi bulacak diyorum. Evet sevgili ikinci deste, yani anlamak destesini seçen arkadaşlarım. Öncelikle kartlara baktığımda direkt içime doğan his, kalbinizdeki kişinin oldukça zor zamanlar geçirdiği oldu. Ne yapacağını bilemediği, nasıl hareket etmesi gerektiğini bir türlü çözemediği bir anın içerisinde olabilir. Özellikle üç haftadır ya da iki haftadır bu süreç içerisinde gitgeller yaşıyor gibi gözüküyor. Ama bir adım atmak istediğini ve gerçekten ilerleyen süreçlerde de sizinle ilgili olan konularda ilerleme kaydetmek istediğini de görüyorum. Bu kişi aslında biraz da kendinde, nasıl desem, bir özgüven eksikliği hissediyor olabilir. Kendini e, aslında çok fazla tanıtmak istiyor. Dışarıya karşı güçlü olduğunu göstermeyi çok fazla istiyor. Birinci desteğe göre aslında bu kişi biraz daha özgüvensiz olarak çıktı. Her ne kadar e, güçlü gibi gözükse de içsel olarak kendini bir türlü tanımlayamadığını söyleyebilirim. Ama ilerleyen süreçlerde bir imparatora dönüşeceğini ve artık yeteneklerini keşfedeceğini, bu yeteneği bir e, aşk da olabilir, İçsel olarak kendini artık mutlu hissedeceği ve ilerleyen süreçlerde nasıl bir adım atması gerektiğini de e, öğreneceğini anlatıyor kartlar. Aslında Aziz kartıyla da aslında şunu anlamam gerekiyor. E, İlerleyen süreçlerde o kadar çok adaletli bir şekilde hareket etmeye çalışacak ki kendinde olan o hissel ve içsel gücün farkına varıp hem de sizin e, sizinle olan o bağını, belki de bir ruh eşi bağlılığı da olabilir aslında burada. Çünkü e, sizinle olan o ilahi gücü, sizin o ilahi aşkınızı gerçekten çok fazla içselleştirmiş ve kabullenmiş diyebilirim. Kendiyle ilgili olan e, durumlarını çözdükten sonra size bir adım atacağını söylemem mümkün. Bu adım da beşli bir vakitte olacak gibi gözüküyor. beş hafta olabilir, belki beş gün olabilir, beş ayda olabilir. E, Yani kısa vadede görünüyor ama özellikle bu kişi sizin sosyal ortamda e, dikkat çektiğinizi düşünüyor. Belki de e, sosyal medyadan sizi gizli gizli takip ediyor da olabilir. Sizinle ilgili ne yapması gerektiğini de tam olarak bilemiyor çünkü sizi çok değişken biri olarak e, tanımlıyor kendi kafasında. Bu yüzden de aslında e, içsel olarak belki meditasyon yapmanız gerekiyor olabilir. Belki de kendinizi anlamlandırmanız gerekiyor olabilir. Ben gerçekten bu kişiye karşı ne hissediyorum? O bana karşı ne hissediyor? E, ilerleyen süreçlerde acaba yine birleşsek yine aynı problemleri yaşar mıyız gibi e, sorunları da aslında kendi içinizde düşünmeniz sizin de hayrınıza olacak diyebilirim. Ama e, ilerleyen süreçlerde kendini keşfettikten sonra emeklerinin karşılığını alacağını, bu sayede de artık yani bir kral gibi değil ama yine de bir prens gibi ayağa kalkıp karşısına e, size karşı nasıl bir engeller koyduysa ya da ne sorunlar koyduysa aslında onların sizden kaynaklanmadığını ve karşı taraftaki e, baskıcı tutumun da artık birazcık azalacağını ve sizin kıymetinizi de anlayacağını da söylemem mümkün. Bu yüzden de aslında dediğim gibi beşli vakitlere dikkat ederseniz oldukça güzel bir e, ilerleme kaydedeceksiniz. Bu yüzden e, korkmanızı ya da endişelenmenizi gerektirecek bir problem yok. Ama dediğim gibi siz kendiniz emin olursanız bu kişi de kendini emin hissedip gelecek. Çünkü karşı tarafa aynalama yapıyorsunuz. Bunun bilincine varırsanız e, hem siz hem de o daha rahat bir şekilde nefes alacak ve size karşı adım attığında, size karşı gelmek istediğinde kendini daha güçlü ve daha e, özgüvenli hissetmeye başlayacak. Çünkü onun dediğim gibi aynalama yapıyorsunuz ve siz kendinizi düşük bir enerjide hissederseniz karşı taraftaki kalbinizdeki insan da kendini düşük bir enerjide hissedecek. Bu yüzden her ne kadar kendinizi e, bunalmış, sıkılmış hissediyorsanız aynı şekilde o da kendisini bu şekilde hissediyor. Çünkü sizin aranızda gerçekten ilahi bir güç, ilahi bir kuvvet var diyebilirim. Evet sevgili ikinci deste, anlatacaklarım bu kadardı. Umarım memnun kalmışsınızdır. Kanalıma destek olmak için abone olursanız ve bu videoda da alma verme dengesini bozmamak adına e, küçük bir beğeninizi de alabilirsem çok mutlu olurum. Hepiniz sevgiyle kalın.